Bay Şirek'le Bayan Eşeğin maceraları.
Hadi başlayalım.
Ah, çok yorgunum. Yeni kalktım zaten. Çok erken kalkmışım. Bayan Eşek.
Efendim ne oldu? Parkta oynuyorum. Acil durumla parkta oynuyorum işte.
Bak buraya gel çabuk, bak bir şey göstereceğim. Gel gel, bir şey söyleyeceğim.
Yani ya niye geleyim ya?
Ya gel, itiraz etme.
İyi tamam geliyorum ya. Sen mi?
Gel ya şuraya. Benim bir işim var. Burada kal, tamam mı? Burada kalmazsan her şey bozulur. Gidiyorum ben.
Aa, bu Şirek nerede kaldı acaba? Arkadaşlar siz Şirek nerede olduğunu biliyor musunuz? Ve lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer unuttuysanız lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Of ya. Bir Şirek gelmedi arkadaşlar. Şirek! Aa, Şirek gelmiyor arkadaşlar. Bir daha bağırayım mı? Şirek! Gelmiyor. Aa, birisi geliyor buraya. Bu kim?
Ah, yanlış yere gelmişim. <laughs> Kulaklarına bak ya, tipine bak. <laughs> Ah, neden ağlıyorsun?
Birisi benimle dalga geçti.
Ah, çok mu üzüldün?
Evet, çok üzüldüm. Benim tipime ve kulağıma çok dalga geçti.
Çok üzüldüysen çok iyi birini biliyorum.
Ne?
Şimdi ben markete gideceğim. Onu da markete giderken çağırırım.
Tamam.
Ben de hep bir yerlere gidiyorum ama özür dilerim.
Tamam.
Ho ho ho. Ben geldim. Demek çok üzülmüşsün. Ne oldu bakalım küçük kız?
Bana bir tane böyle bir tane böyle gri ceketle giymişti.
Küçük.
Şurasında da bir tane üşümek için şeyi vardı. Benim kulağımda ve tipime dalga geçti.
Aa, çok kızdım. Neyse. Şimdi biraz sana bir şeyler yapacağım ve üzüntün geçecek. Buraya gel.
Tamam. Geldim.
Artık üzüntün geçmiş olması lazım.
Evet. Gerçekten.
Tamam, ben gidiyorum. Birazdan zaten Şirek gelir.
Tamam. Unutmadınız değil mi like'lar ve abone olmayı? İnşallah unutmadınızdır.
Ah, geldim.
O ne öyle?
Şu marketten aldıklarımı şuraya atayım. Tamam. İyi geldi mi Noel Baba sana?
Evet.
Tamam. Dıgı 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 dıgı. Aa, telefonum çalıyor. Ah, telefonumu. Buradaymış, pardon. Alo. Ne? Tamam, hemen geliyoruz. Bayan Eşek. Bizi bir yere çağırıyorlar. Hemen gitmemiz gerek.
Hadi gidelim.
Çabuk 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 çabuk. Ah, iş randevumuz sonunda bitti. Ah, bu ne ya? İçinde mor bir oyuncak var.
Bunu kim getirdi?
Ve ayrıca ses çıkarıyor.
Evet.
Çok değişik. Gerçekten çok değişik. Aa, tuvaletim geldi. Hemen gitmem gerek. Bu oyuncağa bak, sahip çık, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar, lütfen yorum atmayı unutmayın. Bunu kim getirdiğini bize söyleyebilir misiniz? Lütfen like atmayı unutmayın. Bizim oyuncağımızı çaldı. Arkadaşlar, lütfen Kim olduğunu söyleyin. Birisi çaldı onu. Şirek! Şirek!
Ne oldu?
Bir tane palyaço bizim oyuncağımızı çaldı.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hemen security, polisi arıyorum.
Tamam.
Dıt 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 dıt. Alo? Polisle mi görüşüyorum? Hemen buraya gelin. Bir hırsızlık var. Tamam, hemen geliyoruz. Tamam. Ben ne olduğunu sormaya gidiyorum. Hemen gelirim, tamam mı? Ne oldu acaba?
Bir tane böyle böyle çok kıvırcık kıvırcık böyle sarı gözlü.
Buraya gelin. Ben galiba onun kim olduğunu biliyorum.
Bir tane böyle kıvırcık yeşil şeyli palyaço saçlı. Bir tane de böyle sarı gözlüklü bir tane bir palyaço.
Ben onu biliyorum. Hemen onu yakalamaya gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl da yakalamaya gitti? Acaba bu Şirek de nerede kaldı? Şirek!
Oyuncağınızı getirdim. Sahip çıkın, tamam mı?
Tamam.
Başka bir suçluyu bulursanız bize söyleyin.
Polis bey, size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsiniz.
Aslında sahip duruyordum. O benim elimden çekti, aldı oyuncağımı kaçtı.
Tamam. Bir daha böyle bir şey olursa söyleyebilirsiniz.
Tamamdır. Bakın. Bakın bak şimdi nasıl ses çıkarıyor. Gördünüz mü?
Ah, geldim.
Şirek geldi. Az önce o kıvırcık yeşil saçlı bizim oyuncağımızı çaldı. Ve polis bey onu yakaladı, oyuncağımızı aldı.
Oo, ne çok şey olmuş ya. Ah,
Çok kötü yaşadık.
senin de uykun geldi mi?
Acayip uykum geldi bununla oynamaktan.
Ah, biz uyumaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.